Gelelim bugünün gündem maddesine. Bugün ortaya bir haber atıldı. Denildi ki AK Partili kurmaylar harekete geçti. 10 bin liraya 2 bin lira zam gelecek. 10 bin lira 12 bin lira olacak. Önce şu söylenildi. Rapor sunulacak Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı onaylarsa 10 bin lira 12 bin lira olacak. Meclisten geçecek, hesaplara yatacak falan. Sonra başka bir haberde de yine 12 bin lira ibaresi kullanıldı. Ve orada da denildi ki değerli izleyenler, önce Mehmet Şimşek'e götürülecek. Önce Mehmet Şimşek'e götürülecek. Bu onaylanırsa, Mehmet Şimşek onaylarsa Cumhurbaşkanı da gelecek. Oradan da Cumhurbaşkanı da onaylarsa buradan sonuç çıkacak falan. Şimdi bu haberi öğlen konuştuk. Şimdi bu Ömer Çelik'e soruldu. Şimdi bu sorulma meselesi önemli. Belli ki bu soru soruluyorsa böyle bir ihtimal tırnak içinde vardır. Onu size söyleyeyim. Peki biz bu ihtimal olarak konuştuğumuz konu nedir? Dedi ki Ömer Çelik, en düşük emekli aylığı zam konusunda çalışmalar sürüyor. Karar verilmiş değil. Şu zamana yetişir mi diye bir değerlendirme yapmamız söz konusu değil. Şu zamandan kasıt. Bu zamandan kasıt meselesi ne zaman? Ayın 17'sine kadar. Çünkü ayın 17'sinde ilk maaşlar yatıyor ya. Benim anladığım Ömer Çelik'in açıklamasından ben şunu anladım. Evet, bizde böyle bir şey var. Böyle bir tartışma yürütülüyor. Ama bu çalışma bitecek. Bitince tartışılacak. Yani bunu kim tartışacak? Mehmet Şimşek'e bir sorulacak. Cumhurbaşkanı'na bir sorulacak. Yani sorulacak denilen şey 10 bin liranın 12 bin lira olması. Ha, burada şunu diyorlar. Ya bu tek tek hesaplanıyor. Ne kadar emekliye verilecek, ne kadarına verilmeyecek, ne olacak, ne bitecek falan diye. Bir sürpriz bir şey daha söyleyeyim. Garibinize gidebilir. Neden diye söylerseniz hani ilk ben bu yorumu yapmış olayım. Dikkatimi çeken son günlerde 2-3 günde bu 10 bin lirayla ilgili alanlarla ilgili sürekli rakamlar veriliyor. İşte 1.8, işte 3.6 milyon falan. Acaba bu 10-12 bin lira arasında 10 bin lira arası, 10 bin lira alanlarla ilgili bir şeye mi gidecekler? İşte şuraya verelim, buraya vermeyelim tarzı bir giriş, bir yola mı başvuracaklar? Buradan böyle bir sürpriz çıkarsa da açıkçası şaşırmayacağım. Çünkü tek tek bunun hesabını yapıyorlar. Ne kadar kişi faydalanıyor, ne kadar kişi faydalanamıyor falan diye onu bir rakama fixlemeye çalışırlar. Ama tekrar söyleyeyim, benim yorumum, benim gördüğüm, bunu işte Cumhurbaşkanı'na ya da Mehmet Şimşek'e götürecekler. Bunu şu anda böyle bir yokluyorlar. Acaba kamuoyundan ne gelecek falan diye. Ben kamuoyundan okuduğumu da ifade etmiş olayım. Kamuoyunda şöyle bir şey var. Evet, biz öfkeliyiz, tepkiliyiz, canımız sıkıldı falan ama ya daha geçen haftaya kadar 10 bin lira artırılmayacak gibi haberler çıkıyordu. Bu 12 bin lira sürpriz oldu. Sizleri kastetmiyorum, yani bir kesimden bahsediyorum.
Yani hiç değilse iyidir falan gibi bir algıyı esas iktidar yerleştirmiş olabilir. Bunun neticesinde de müjde veriyoruz. Müjdeler olsun işte 2000 lira daha veriyoruz falan diye 12 bin liraya çıkartma durumları olabilir değerli izleyenler. Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Çünkü Ömer Çelik'e bu sorunun sorulması, sonra bu soruyla ilgili çalışılıyor, sürüyor ama ne zaman biter falan bilmiyorum demesi son kararların, son rütuşların tamamlanması anlamına gelir ama buradan sonra da artık dönemezler yani. Bu rakam bir kere Ömer Çelik'e sorulduysa, kulis haberi olarak paylaşıldıysa iktidara yakın gazetelerde dahil artık buradan dönemezler. Yüksek ihtimalle bu rakamı vermek durumunda kalacaklar. Yani onu da söylemiş olayım. Murat Bey iyi yayınlar. Sizce ilave refah payı verilir mi? Vallahi şu anda ilave refah payı değil de bu 10-12 bin lira olma meselesinden dolayı şunu görüyorum ben beklentilerim arasında. Memur emeklisiyle SSK Bağkur emeklisini eşitleme ihtimalini daha önde görüyorum. Eğer bununla ilgili adım olursa. Yani neyden bahsediyorum? %20'ye yakın bir zam oranı var ya orada. Onu %25 yapıp eşitledik deyip meseleyi kapatabilirler. Onu da bildirmiş olalım. Şimdi gelelim bu anketin